Almanya'ya öğrenci olarak geldim abi. Şimdi ben burada öğrenci olarak kendime araba alabilir miyim? Bu konu şöyle arkadaşlar. Öğrencilerin alıp binebileceği arabalar var. Eğer ki yazın sömestr aralarında vesaire gidip de çalışırsan kendine elbette bir araba alabilirsin. Ama burada araba almaktan önce bizim daha büyük bir problemimiz var. Sen araba almadan önce senin buraya geldiğin zaman eğer Türkiye'den ehliyetin varsa ehliyetin burada sadece 6 ay geçerli. Yani bu da demek oluyor ki 6 ay sonrasında senin bu ehliyeti çevirtmen gerekiyor. Eğer ki Türkiye'de ehliyetin varsa sen burada ehliyet alırken sadece teorik derslere girmek zorunda değilsin. Bak, sınav demiyorum. Teorik sınava yine gireceksin, yazılı olan sınava. Pratik derslerini yine en azından bir sürücü kursunun seni görmesi için araba sürmeyi çok iyi biliyorsan da işte az ders alırsın ama alman gerekiyor. Daha sonrasında da yine pratik sınava girmen gerekiyor. Her iki sınava da girip bunları başarılı bir şekilde verip alman gerekiyor. Ve eğer hiç ehliyetin yoksa, Türkiye'den ehliyetin yoksa teorik derslere de tek tek para vereceğin için 3000 euroya yakın bir maliyet düşünebilirsin. Eğer ki Türkiye'den ehliyetin varsa da yine 1500-2000 euro arasında para yine vereceksin. Bunları hallettikten sonra tabii ki gidip arabanı alabilirsin. Ondan sonra da arabana aylık bir sigorta ödemen gerekiyor. Yani bunları düşünerek hareket edersen tabii ki de alabilirsin. Ama öncesinde Almanya'ya gelmen gerekiyor burada araba alabilmek için. Onun için de Almanya'da nasıl danışmanlığa para vermeden üniversite okuyabileceğini adım adım anlatıyorum. Benim profilimi incele, YouTube videoma bak. O da playlist halinde bittiği zaman her şeyi sen de adım adım öğrenip buraya geleceksin. İşine yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma. Beni takipte kal. Gereken bütün bilgileri sana vereceğim.